Fenerbahçe tarafından Leroy Sané transferiyle ilgili bazı itirazlar var diyeyim. Söyleneni anlatıyorum. Biz Leroy Sané ile ilgilendik. Devin Özek görüştü. O görüşmeden sonra teklif aşamasına geçmedik diyorlar. Çünkü Devin, Sayın Devin Özek şöyle demiş. Ben oyuncunun tek motivasyonunun para olduğunu gördüm. Herhangi buraya gelip bir katma değer, takıma bir katma değer katacağına inanmadım. O yüzden de olumsuz rapor verdim ve biz teklif aşamasına geçmedik derler. Yani bizden elimizden alındı, çalım atıldı gibi bir durum yok derler. Artı da şöyle bir iddiaları var. Bu oyuncunun, bana da hatta gönderdiler. Yani Devin Özek'in bu çok bağlantısı varmış İngiltere'de. Tottenham'la ya Tottenham'ın ona yaptığı teklif ya onun Tottenham'dan istediği menajerinin bir teklif gösterdiler. Orada da yaklaşık on iki nokta sekiz milyon sterlin, işte on beş milyon euro civarına geliyor. Bunu da anlattılar. Hani bunu niye anlattılar? Ya diyorlar işte Galatasaray'da on beş verdi aslında da göstermiyor tam rakam falan filan. O teknik tarafı ya da mali tarafı ama şey tarafında abi teklif bölümünde bizim bir, hatta Devin Özek şöyle demiş, onu da ekleyeyim. Ben öyle iki tane oyuncu getireceğim ki konuşulmayacak bile Leroy Sané demiş. Yani takıma verecekleri katkıdan sonra. Ee, onu da çok yani ben biraz eleştirmiştim. Ben hala eleştirdiğim noktadayım bu arada da ama söyleyelim bize anlatalım. İşte çok bağlantısı var.
Ha, iletişimi de şey yapalım, aktarın diyorsun.
Fenerbahçe'den yarın ayrılsa işte en az, hatta Milan'ın teklifini reddettiği söyleniyor bu dönem. Fenerbahçe'den yarın ayrılsa Almanya'da iki üç kulüp minimum. Avrupa'da birkaç takımın direkt ilgileneceği bir isim. Fenerbahçe'de çok katkısı olacağı söyleniyor. Umarım öyledir. Umarım bir de bu haberlerin diğer tarafı var. Yani Devin Özek'in Bayer Leverkusen'de görevine son verildiği, istenmediği gibi gibi vesaire. Bunun hangisinin doğru olduğunu, hangi bilginin bize doğru geldiğini bize icraatları gösterecek.